Survivor All Star iki bin yirmi ikide bugün dördüncü dokunulmazlık oyunu oynandı. Heyecan dolu anlara sahne olan dokunulmazlık oyununu kazanan takım, ada konseyinde rahat bir nefes aldı. Detaylara geçmeden önce, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Survivor iki bin yirmi iki All Star'da, dördüncü dokunulmazlık oyunu heyecanı yaşandı. All Star iki bin yirmi iki dördüncü dokunulmazlık oyununu kazanan takım Ünlüler takımı oldu. Oyun sonrası ada konseyine giden takımlardan Gönüllüler takımı, dördüncü eleme adayı için konseyde oylama yaptı. Oylama sonuçlarını açıklayan Acun Ilıcalı, en fazla yazılan ismin Hikmet olduğunu söyledi. Böylece dördüncü eleme adayı, Hikmet oldu. Ardından S M S oylaması yapılacağını duyuran Acun Ilıcalı, daha önce sürgün kampına gönderilen yarışmacıları konseye çağırdı. Diğer yarışmacıların da konseye gelmesiyle, S M S oylaması başladı. Sonrasında Acun Ilıcalı, Hikmet, Sercan, Birsen ve Gizem'i tekrar sürgün kampına gönderdi. Acun Ilıcalı, S M S oylaması sonucunun, çarşamba günü yayınlanacak olan Survivor iki bin yirmi iki All Star bölümünde açıklanacağını ve adaya veda eden ilk ismin belli olacağını da duyurdu.